Oynayacağız. Evet, Brawl Stars'ta bir dakika, hani şuradan ücretsiz bir şeyimizi alalım. Bence altın vermiştir bize. Doğru mu? Hayır, güç puanı vermiş. Alalım biz bu güç puanını. Burada böyle kostümler var. Keşke bunu alsaydım. Bir tane şey vardı. Keşke alsaydım. Evet. Şimdi arkadaşlar bugün tek hesaplaşma oynayacağız. Tek hesaplaşmada şu an neyle oynasam hiç bilemiyorum. Daryl oynayacağım. Bu aralar Daryl'la çok güzel oynuyorum. Başladık. Arkadaşlar bu arada bayramınız mübarek olsun. Seni öldüreceğim, bak bak bak. Bayram falan demeyeceğim. <laughs> Acaba bu kaç gidiyormuş? Ha, bu kadar gidiyormuş. Bismillah. Ne haber? Öldüreyim ben. İsmi Kek'miş. Sen oraya git daha, sen oraya çok gidersin. Evet, onu öldü. Ben şuraya gideceğim. Burada kutumu da açayım. Buradaki güç puanımı da açmayı istiyorum. Ama ilk ondan önce şöyle. Aa, gel gel. Arkadaşlar öldürdüm öfkesi olduğu halde. Sen bana sataşmayacaksın oğlum. Ya kim sataşıyormuş bana bir kere. Bir saniye canım birazcık dolsun. Ne yaptım ben? <laughs> Çok saçma bir şey için kullandım. Bir saniye ya, canımı dolduracağım. Heh. Bana ne, onu ben aldım. Sen almadın, bana ne? Oyun ne yapıyorsun? Oğlum ölüyorum. Şuradan bir öfkemi alayım. Korksun benden. Neredesin? Bunun da öfkesi var. Daha yeni gördüm. Öfkesi varmış. Ama ya. Arkadaşlar bir tane arkadaşımın profiline bakacağım da.
Tamam. Bir de benim profilime bakacağım. Hı, tamam arkadaşlar. Şimdi tabii ki de devam ediyorum. Hadi artık. Ben yokum. Gel gel. Kaçıyorum. <laughs> Boşu boşuna. Ulan. Onda mı dedim ben? Hadi bakalım. O yüzden şu an Carl'ı seçmek istiyorum. Carl'la iyi oynadığımı düşünüyorum. Bittiniz. Kutu mu açıyorsun? Al. Kutu mu istiyorsun yani yanlış değil. Al senin kutunu. Yalnız ben sataşmayacaksın ona göre. Sana kutu açacağım, merak etme canım. Bak arkadaş olabiliriz. Sen o kutuyu aç. Senin olsun. Hayır, hayır öldürme. Bana vurursan ödeşiriz bak. Ödeşelim. Görevlerden yeni bir şey gelmiş. 12 düşman yok et diyor bize. Tamam. Poco'yla oynayıp 12 tane düşman yok edeceğiz. Bence kolay. 3 oyunda yok edelim.
Geliyorum sizi öldürmeye. Şunu da bir alayım. Çok beklersin. Ya ama ya ultim olsaydı keşke. Kaç ulti. Gel gel. 3 kişiyiz. Ve biri burada, diğerini de birazcık gördüm. 1500 vuruyor. Yani ben bitmiş olabilirim biraz da. Çünkü 7 yükü de var. Senin 12 yükün mü var? 7 yük. Canım sen daha bana çok sataşırsın. Bir vursam gidersin şu an. Arkadaşlar Poco ile birinci olmak böyledir. Hala seni 16 ben yapmadım ya. Yapamadım ya. Sıradaki şeyimiz büyük kutuymuş. Arkadaşlar ben bu büyük kutuyu açmak için birazcık uğraşacağım. Arkadaşlar benim uğraşmam gerek yok. Çünkü bir maç bununla kazanırsam şu an 250 jeton benim. Bu niye hiç saldırmıyor bana? Evet, Rico öldürmek böyle bir şeymiş demek. İyi ki burada gittim. Parçalandım ya bildiğin. Tekrar oynuyoruz. Parça parça oldum da demin. Benim burada bir sürü yük toplamam gerek. Siz bana yardımcı olun. Arkadaşlar burada şu an Bibi var. Çok dikkatli olmalıyım. Bibi adı üstünde, adı üstünde. <laughs> Tok, tok diye bir an vuruyor. İnsan gidiyor. Al. Bak ben sana iyilik yaptım, sen bana kötülük yapayım deme. Arkadaşım daha bir kişi bile ölmedi. Bu nasıl bir şey? Heh, öldü şu anda. 7 kişi kaldık. Ben de seni öldüreceğim. 6 kişi kalacağız canım.
Ya bir hala mı ölmedin? Al ultimi doldurdum senden. Ultimi bile boşu boşuna atıyormuşum. Gel ya. Gel. Çok saçma bir şey yaptım. Bu bir de bana sataşmaya çalışıyor. Allah'ım yarabbim. Ben bittim. Bibi de geliyor. Tek attı. Gelmeyecek. Doğru bildim. Ya şurada bir yazsın. Ben yük toplayacağım arkadaşlar. Bu kadar, bu kadar. Öldürerek değil ama. Kutulardan. Bir 3 yüküm olsun, sonra size sataşacağım, merak etmeyin. Tabii beni o zamana kadar öldürmez. Ama burada bir Piper var. Burada bir bilmem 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 ne var. Burada Carl'ı da öldürdük. Şu an 2 yükümüz var. Yani 2 tane enerji. Arkadaşlar ikisi de şu an oradan birbirlerini hiç göremiyor. Mı? Doğru mu? Evet, hayır yanlış. Yani ama oradaydı zaten 8 bit. Nereye gitti bu 8 bit? Sen anca uçuyorsun oğlum. Hı. Gel gel. Bakın ben sataşmayın. Hadi. Hayır, bir tur kazanmam gerek. Ben arkadaşlar saklanacağım. Saklanınca yanıma gelsinler, onları öldüreceğim. Gerçekten. Burada yine Bibi var. Bibi'den kurtulamayacak mıyız? Hadi artık. Bir bak buraya getirsin saklanır.
Bir anda iki yük topladık. Şu an şuralarda birileri var mı diyordum ki varmış. Benim öfkem var, yanıma yaklaşma canım. Ama artık yok maalesef. Yani oğlum her yerde dynamite mı var? 8 bit. Klasik 8 bit kostümünü almış bir 8 bit. Help me diyorum, yardım istiyorum. Daha beni anlamıyor musun? Allah'ım be yarabbim. Bu da zaten buraya geliyor. Öldür onu Dynamite. Öldürmedi daha bu da. Yine olmadık bence. Hadi artık. 2 yıl sonra mı olacak? Ben gerçekten bu sefer gerçekten yemin ederim saklanacağım. Bak saklanıyorum, gördün mü? Bu AFK ama AFK'da bunun burada işi yok. Nasıl senin burada hiç işin yok. Deli. Öfkemi de alayım. Hadi artık öldürün. Bakın öfkeyle sizi öldüreceğim. Bak üzüyorum onu ya. Arkadaşlar öfkesiz beni öldüren insan. Arkadaşlar ben birinci olup gel. Arkadaşlar evet şu an birinci olduk. Herkes bana daha demin karşı çıktı. Bir saniye. Şu an 250 tane ve birisini açıyorum. Hadi bakalım. Hadi karakter. Vermedi. Bir aksesuar ver bari.
Teyze.
Yani.
<laughs> Ne yaptın teyze?
Neyse arkadaşlar bugünkü yayınımız bu kadardı.